Bu dünyaya gelen kişi ölenleri görmez misin? Bu dünyaya gelen kişi ölenleri görmez misin? Malı mülkünü bırakıp gidenleri görmez misin? Gidenleri görmez misin? Malı mülkünü bırakıp gidenleri görmez misin? Ölenleri görmez misin? Görmez misin? Görmez misin? Ölenleri görmez misin? Malı mülkünü bırakıp gidenleri görmez misin? Görmez misin? Görmez misin? Ölenleri görmez misin? Malı mülkünü bırakıp gidenleri görmez misin?